ile yapacağız. Bu kapsamda memleketimizin, Kahramanmaraş'ımızın yaşadığı sorunları dile getirmekten çekinmeyeceğiz. Aynı zamanda çözüm yollarını da halkımıza sunacağız. Bugün ilk olarak Kahramanmaraş Arsan Kavşağı yapımı içinde yaptığımız araştırmalar sonucunda müteahhit firma ve taşeronların en son 31'e 13-2020 yılında ödeme aldığı iddiası vardır. 2020 yılına ait işlemlerden hala alacaklı olduğu söylenmektedir. Müteahhit firmaların taşeronların desteğiyle iş yaptığı, ödemenin düzenli yapılmaması nedeniyle işin bu yüzden yavaşladığı konusunda iddialar vardır. Mersin Karayolu Bölge Müdürlüğü'nce yapılan ihalelerden en büyük iki kavşaktan biri olan Kahramanmaraş Arsan Kavşağı'dır. Diğeri ise Mersin Kavşağı'dır. Mersin'deki kavşak Kahramanmaraş Arsan Kavşağı'yla aynı zamanda ihale edilmesine rağmen tamamlanmışken Arsan Kavşağı hala tamamlanamamış, gördüğünüz vaziyette atıl bir şekildedir. Nasıl oluyor da Mersin'deki proje tamamlanırken Maraş'taki proje bir türlü bitirilemiyor? Mersin'e ödenek varken Kahramanmaraş'a ödenek neden yok? Ayrıca Gaziantep Üniversite Kavşağı projesi de yine Kahramanmaraş Arsan Kavşağı gibi bizden 2 ay sonra başlamasına rağmen tamamlanmıştır. Kahramanmaraş projeleri her nedense aylar yıllar sürmektedir. Vatandaşa Arsan Kavşağı bir çile kavşağı haline gelmiştir. Gaziantep'teki, Mersin'deki, Malatya'daki, Urfa'daki, Kayseri'deki kavşak projeleri hızla tamamlanmasına rağmen, bu projelerdeki müteahhitler ödemesini zamanında almasına rağmen şehrimizdeki projeler halen ödenek sıkıntısı çekmekte ve bu projelerin yapımı yıllarca sürmektedir. Bu artık Kahramanmaraşlılar için, bu artık bölgemizden transit geçenler için, bu Arsan Kavşağı artık bu bölgedeki esnaflar için bir çile olmuştur. Bunları biz suçlayarak anlatmıyoruz. Bir an önce Kahramanmaraş'ın bu problemlerine çözüm bulunması gerektiği için anlatmaya çalışıyoruz. Mersin ve Kahramanmaraş aynı zamanda başlamasına rağmen bunlarla ilgili Mersin Karayolları Bölge Müdürlüğü çeşitli formüller bularak kendilerinin kavşaklarını tamamlamıştır.
Talebimiz şudur. Kahramanmaraş'ın vekillerinin ve bu konuyla ilgili yetkililerin konuyu araştırarak bir an önce Kahramanmaraş halkına Arsan Kavşağı'nın niye geciktiğinin, niye yapılamadığının, niye bu kadar savsaklandığının, niye Kahramanmaraş'a ayrımcılık yapıldığının bir hesabını vermesi gereğidir. Biz diyoruz ki her zaman olduğu gibi ülkemizde yaşanan sıkıntıların en önemli nedeni ehliyetsiz ve liyakatsız, yetersiz kişilerin bu işlerde olması nedeniyledir. İhale sürecinde ve proje sürecinde yeterli olmayan müteahhitlere verilen işlerin gecikmesi, yapılamaması bu projeyi veren kurumun sorumluluğundadır. Sizler Kahramanmaraş'ta niye öz sermayesi güçlü, müteahhitlik işleri güçlü firmaları seçmiyorsunuz? Ve de bunların hak edişlerine destek olmuyorsunuz. Ya da bu işler savsaklanıyorsa bu işi yapamayan firmaların ellerinden bu işi kısa sürede almak zorundasınız. Bahaneler üreterekten Kahramanmaraş'ın sorunlarına cevap bulamazsınız. Biz Kahramanmaraş Deva Partisi olarak Kahramanmaraş'ın sorunlarını, bugün sizlerin de gördüğünüz transit geçen vatandaşlarımızın sorunlarını, yine bu bölgede iş yeri olup da akşam evine dönen insanların sorunlarını, yine bu bölgede çalışan esnafın aylardır çektiği sorunları hep dile getireceğiz ve Maraş'ın sorunlarını bugün bu platformda dile getireceğiz. Yarın havaalanında getireceğiz. Ertesi gün otogarda yerine getireceğiz. Çünkü artık inanıyoruz ki biz Kahramanmaraş'ın devası var. Bu devayı çözüm üretecek kendi ekibi var. Hepinize saygılar sunuyorum.